Hepinize merhaba, kanalıma yeniden hoş geldiniz. Bugün gizli gizli gene bir Massimo turu çekmeye çalışacağım. Bu arada daha öncekiler biliyor ama belki yeni gelenler bilmediği için niye gizli diye olabilirsiniz. Çünkü genelde Massimo'da video çekemiyorum ben. O yüzden çok fazla deneyemiyorum. Sadece askıda falan gösteriyorum. Bazen e, kaçak göçek bir şeyler denemeye çalışıyorum ama yine de sizinle paylaşmak istiyorum. Çünkü gerçekten kalite olarak, zamansızlık olarak, model olarak, tarz olarak her şekilde çok ama çok sevdiğim bir marka. Fiyatları tabii ona oranla yüksek ama e, bence aldığınızda da uzun süre dolabınıza kalacak parçalar sattığı için çok seviyorum ve mutlaka sizinle de bir şekilde <laughs> öyle ya da böyle bu videoları paylaşmaya çalışıyorum. Hepinize iyi seyirler dilerim. Ay şuna bayıldım. Hemen deneyeceğim bunu. <laughs> Çok güzel bir çizgili kazak gelmiş. Böyle V yakalı. Çok da dağıtmadan bakmak istiyorum. iki iki yüz. Kodu şurada. Ama bir açacağım ya, merak ettim. Şöyle hem polo yaka hem de V yakalı. Ve siyahla ekru birleşimini çok seviyorum ama biraz gıdıklayacak gibi. Şu deri monta bayıldım. Hem spor hem de böyle çok şık bir parça. Ee, Black Friday'de bence indirime falan girerse ya da normal sezon indirimine bence bunlara mutlaka bir bakın. Ee, sekiz bin dokuz yüz lira şu anki fiyatı. Yumuşacık da o kadar güzel ki. Şöyle çok güzel altı çan olan böyle ama üstten tam oturuyor gibi. Kendinden kolyeli şöyle bir kadife elbise gelmiş ama belinize falan bayağı oturuyor. Yukarıdan da biraz bol gibi. Sırtı bayağı dekolteli, en azından yılbaşı için falan alternatif olabilir ya da özel bir gününüz için. altı bin dört yüz lira fiyatı. Çok güzel. Şu babetlerine bayılıyorum Massimo'nun. O kadar şık ki bence, böyle topuksuz düz taban ama arkası açık şu anda. Hani baharda falan çok daha rahat giyersiniz ya da böyle ince bir çorabın içerisine de üstüne de giyilebilir. iki bin dokuz yüz lira fiyatı. Ay şuna o kadar bayıldım ki hem kumaşı inanılmaz güzel hem de rengi çok güzel. Yine böyle bakır tonlarında düğmeleri falan var. Ee, böyle hırka gibi aslında. Tam bir ceket gibi değil. İçinde astar vesaire yok. Böyle yakasız falan ve büyük büyük cepleri var. Bu small beden. Kalıbı biraz oversize böyle enden. Onu öyle belirteyim. Bence çok güzel bir parça, bayıldım. Böyle beyaz jeanlerle de çok güzel oldu. Fiyatı dört yedi yüz. Kodu şurada. Şöyle de yakından iyice bir çekeceğim.
Çok beğendim. Bir de şu yün blazer'a bayıldım. Böyle siyah üzerine gri çizgili, çok ince böyle bir çizgisi var. E, vatkası vesaire yok ama kalıbı falan o kadar güzel ki boyunun uzunluğu da çok güzel ve yumuşacık. E, şöyle bir paylaşayım istedim. Boyu gerçekten çok çok uzun ve güzel. Bu otuz altı beden. Yani bunu da ben normalde hani bazen otuz dört falan giyerim ama otuz altısının omuz ölçüsü falan tam oldu. Öyle bir paylaşacağım. Çok hoşuma gitti bu da. Gerçekten bayıldım. Böyle hani alıp dolabınızda yıllarca kalabilecek güzel bir blazer. Biraz böyle maskülen ama tam üzerinize oturan şık bir parça. Çizgili blazer'da dört yedi yüz kodu bu. Ben otuz altı denedim. Diğer bayıldığım bir blazer da bu oldu. Böyle lacivert bir rengi var ve içerisinde astar var ama o kadar hafif ki <laughs> emin olamadım söylerken bile. İçinde astar var ama o kadar ince, o kadar güzel ki hem sportif bir görüntüsü var hem de böyle çok şık parçalarla da kullanabilirsiniz. Bu otuz altı beden, omuz ölçüsü falan çok güzel. Bu tweed ceketlere çok benzeyen hırkaları çok trend biliyorsunuz Massimo'nun her sezonda geliyor. Gerçekten çok çok zamansız ve güzel. E, bu tam kalıp aslında, böyle daha dar. Bunun fiyatı da dört yedi yüz. Kodu bu. Massimo'ya aslında bir sürü ürün gelmiş ama sanki gelmemiş <laughs> gibi. Çünkü tarzı o kadar aynı ki çok benzer ürünler yapıyor. O yüzden de hani hangisi yeni hangisi eski belli değil. Aldığınızda yani her sezon <laughs> güncel bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Bu hırkanın da şuralarında şöyle bir kemer detayı var. Bayağı da kalın. Rengi falan çok güzel. Şu hırkasına gerçekten bayıldım. Çok kalın ama çok hoşuma gitti. Böyle kırmızı yaka. Şöyle dört düğmeli falan, cepli. Bayağı kaban gibi de sıcacık tutuyor. Bu small beden. Ay, bayağı beğendim. E, fiyatı üç iki yüz. Dediğim gibi small beden denedim. Kodu bu. Çok güzel. Bir de bu hırkasını çok beğeniyordum. Hala beğeniyorum aslında, kalite olarak tabii ki mukayese edilmez ama bir butikte aynı desenlerde yapınca bir soğudum bundan. Fiyatı dört yedi yüz, kodu da bu. Yani ay, Massimo'nun kabanları kalp ben yani. O kadar güzel ki eğer böyle kısa yün ve astarsız istiyorsanız biraz böyle trench coat havasında bunu kaçırmayın. Çok nefis bir parça. Bu small beden. Dediğim gibi astarsız ama bence bunlarda hiç ısıtma konusunda, sıcak tutma konusunda bir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Ben kullandım daha önce defalarca. Bayağı güzel. Fiyatı altı dört yüz, kodu bu. Bir de şöyle çok güzel, nefis bir yaka detayı olan bir ka-, kısa kaban gelmiş. Yandan böyle cebi var mı? Hayır, yokmuş. Düğmeli. İsterseniz yakayı da düşürebiliyorsunuz ya da şöyle kapatabilirsiniz. Yine astarsız bir parça ama o kadar güzel ve kaliteli ki çok beğendim. Bu small bedeni bu arada. Şöyle iyice detaylı göstermiş olayım.
<laughs> Çok beğendim bunu. beş dört yüz fiyatı, kodu da burada. Beğendiğim parçayla şöyle çok güzel bir look yapmışlar. İçinde çok incecik bir basic kazak, üzerine bir mont ve çan etek ve botlarla bence muhteşem olmuş. Şurada da çok nefis uzun bir yelek göstereceğim size. Yakası da oldukça kapalı, vatkalı. Boyu bayağı uzun. Şöyle göstereyim. Bakalım ne kadar. Ee, üç yedi yüz. Kumaşı da nefis. Şurada da çok güzel puffer montlar var. Renkleri çok çok güzel. Boy olarak da uzun. Siyahı, beji ve kahvesi var. Çok çok güzelmiş bunlar da. Böyle puff montları isteyen bir takipçim özellikle vardı. Onun için paylaşıyorum. Fiyatı beş dört yüz, kodu da bu. Bir de şu çek desenli blazerları gerçekten seviyorum. Ama hani Mango'da da falan çok benzerleri olduğu için Massimo için bence gerek yok. Ama <laughs> yine de tabii ki göstereceğim size. beş bin dört yüz lira. Mesela şu blazer takıma bayıldım. Rengi o kadar güzel ki yün bir blazer şöyle. Hemen onu bir göstereyim. Bayağı takım, böyle yelek falan da var içinde. E, ceketin fiyatı beş dört yüz, kodu bu. İçinde de şöyle bir yeleği de var. Yani tabii ayrı ayrı alabiliyorsunuz da. Böyle bir takım ya isterseniz de yedi, yelek de iki yedi yüz. Pantolon da çok güzel. O kadar kaliteli güzel ki. Bakayım o ne kadar. Pantolon da iki dokuz yüzmüş. Yani size nefis bir siyah pantolon göstereceğim. Eğer klasik giymeyi seviyorsanız böyle bilek yerinde yine böyle hani şöyle bir tavuç kesim haline getirebiliyorsunuz. Konuşamadım, daraltabiliyorsunuz paça boyunu. Yün bir pantolon, kumaşı falan o kadar nefis ki. Çok beğendim. Fiyatı iki dokuz yüz, kodu bu. Üzerine mesela şöyle bir basic'le falan nefis olur. Altına da yarım botlar. iki yedi yüzde kazan fiyatı. Çok güzel. Bir de şöyle çok güzel bir çan etek gelmiş. O kadar ince ki viskon kumaş olduğu o kadar belli ki. Böyle hem yumuşacık, uçuş uçuş ama böyle kalınlığı da var. Yanında da şöyle cepleri var. Ben çok severim bu tarz etekleri bu arada. Ee, bir dakika hemen bir fiyatını söyleyeceğim. Bunda yokmuş. Bakalım ne kadar. Gösterdiğim pantolonun bir de böyle nefis yün bir yeleği de varmış. Onu da bir paylaşayım. Bakayım ne kadar fiyatı. Ah, iki iki yüz.
Yine çok nefis, yumuşacık, basic bir kazak arıyorsanız buna bakabilirsiniz. Fiyatı ne kadar? iki yedi yüz, kodu da bu. Çok güzel. Burada da nefis bir polo yaka kazak göstereceğim. O kadar güzel ki. Rengi zaten nefis, çok hoş. iki iki yüz, kodu da bu. Ay muhteşem bir kazak, bayıldım. Şuradaki cekete de bayıldım. Yani biraz böyle mont gibi de duruyor ama çok da inceymiş. Elleyince fark ettim. Astarlı falan böyle. İnce bir blazer. Yaka detayı falan nefis zaten, bayılıyorum. beş dört yüz kodu da bu. Ay rengi de çok güzel. Şurada rengine çok bayıldığım güzel bir kazak göstereceğim size. V yakalı. iki yedi yüz lira fiyatı, kodu bu. O kadar da yumuşak ki çok hoşuma gitti. Renk tam böyle zamansız böyle. Altına bej bir pantolonla nefis olur. Yanında da şöyle çok güzel çizgili bir poplin gömlek göstereceğim böyle yakasız. Onun da hemen bir fiyatını vereceğim bir dakika. Onun fiyatı da bin dokuz yüz lira, kodu bu. Normal yakada ama yakaları çok daha küçük ve hatta şuradan böyle düğmeli çizgili poplin gömlekleri de var. O da çok güzel. Böyle düz kesim. X S bu ama oversize bir kalıp. Şöyle göstereyim. Geçen seneden beri bayıldığım bir model bu trench coat kabanlar. Astarsız yün bir kaban. Gerçekten çok seviyorum. Bu e, lacivertine ayrıca bir bayılıyorum. Çok güzel birkaç rengi daha var. Bu X S bu arada. Boyu falan o kadar güzel ki, o kadar hafif ki çok seviyorum bunu ya. <laughs> İnşallah indirime girer Black Friday'de. Massimo'da görebileceğiniz tek renkli kazak <laughs> olabilir ama rengi o kadar güzel bir sarı ki çok beğendim. iki iki yüzmüş. Kodu bu. Böyle V yakalı. Bu da benim denediğim laciverte çok benziyor ama daha trench coat gibi değil. Bu da yine astarsız bir model bu arada. Rengi çok güzel. Ee, diğeri daha trench coat gibiydi. Şuralarda falan böyle ekleri vardı. Bu daha düz kesim ve belden kemerle. Bunun da fiyatı sekiz dokuz yüz, kodu bu. Ama rengi nefis. Ben yine geldim Massimo'ya. Bugün üstümdeki montu da göstereyim. Bunu ben geçen sezon almıştım indirimden, large beden. Bu sezon çok benzeri var. Hemen onu bir göstereceğim size. Kalıbı dardı bunun. Buna benziyor. Ama o da aynı kalıp mı bilmiyorum. Evet, benim montuma muadil olarak gösterebileceğim bu sezonki mont bu. Ee, bu biraz daha enden daha kısa boydan ve enden biraz daha geniş gibi aslında ama yaka detayı falan bayağı benziyor. Hemen şöyle kodunu da vereceğim size. Bu da güzel. Çok beğendiğim bir ceket buldum. Aşırı tatlı yün bir ceket. Bu otuz altı beden. İnanılmaz güzel ve düğmeleri falan yok. İçinde de astarı yok aslında ama duruşu falan çok hoşuma gitti. İçindeki kazakları çok belli olmadı ama böyle yandan da cepleri var. Biraz kaban gibi de bir gözüküyor aslında. <laughs> Şöyle tezgahta tekrardan çekeyim. Kruvaze yakalı falan. Şöyle yandan dediğim gibi cebi de var. Çok bayıldım. Bayıldım. Ee, bakayım ne kadar.
Ay şöyle lacivert bir kazak gördüm. Çok aşırı kalın. Böyle V yakalı falan. <laughs> Aşırı kalın olduğunu hissedince bir sesim değişti fark ettiyseniz. iki iki yüz lira. Ama lacivertinin tonu o kadar güzel ki yumuşacık. Çok güzel bir hırka da buldum böyle. Yine çok kalın ama bunlar ya ne kadar kalınlar. İçten böyle kopçalı yapmışlar. Fiyatı iki dokuz yüz lira. Kodu burada. Altındaki deri pantolona bayıldım. Gerçek deri. Kesimi falan nefis. Yüksek belli. Bakalım bu ne kadar. Gerçek deri olduğu için bayağı tuzludur ama bakalım sekiz dokuz yüzmüş fiyatı. Kodu da bu. Böyle de çok güzel bir kombin olmuş. Şu böyle lila gibi gözüken mavi hırkaya bayıldım. Bence mavi bu, <laughs> lila değil. Fiyatı da iki dokuz yüz. Bir dakika hemen kodunu vereceğim. Yani şöyle tam benlik bir parça buldum. otuz altı beden, çok güzel bir kruvaze yaka. Güzel bir blazer. Çok ince, çok hafif. Aşırı beğendim bunu. Tam bir old money tarzı. Bayağı tatlı bir şey. Bu arada yüzde elli sekizi de yünmüş. Şöyle paylaştım. İncecik olmasına rağmen o yüzden çok güzel sıcacık tutuyor. Dokusu falan çok iyi. Bir de şöyle bir üst beğendim. Böyle kıvrık yün gibi. Rengi falan çok güzel. Cepleri çok güzel. Bu small beden. Bayağı tatlı bir şey. Hırka gibi yine böyle. Bakayım astarı var mı? Astarı da yok. Dediğim gibi hırka gibi bir parça aslında. Bir de şurada çok güzel bir hırka var. Yine denizci yaka gibi, arkası bayağı böyle yakası büyükçe. Yine metal e, düğmeli. iki yedi yüz lira fiyatı. Kodu da bu. Bence şu çok güzel bir look olmuş. Böyle ışıltılı parçaları, böyle süslü parçaları daha basic şeylerle parça, e, kombinlemeye bayılıyorum. Blazerların içerisine çok güzel rengi olan böyle payetli bir etek de gelmiş. Tülün üzerine işlenmiş. Onun da bir hemen kodunu paylaşacağım. Aynı şekilde eteğin bir de böyle askılı bluzunu da yapmışlar. Böyle gömlek üstüne de bence çok güzel olmuş. Tatlı bir havası var. Bu ne kadar? iki yedi yüz. Kodu da bu. Bir de şu yün bej pantolonunu çok beğeniyorum. Ee, size aslında bunun blazerını giymiştim. Onun pantolonu. Bir tek şu arkasındaki lastiği çok sevmedim ama genel olarak çok çok güzel bir parça. Yazın böyle açık renk giymeyi seviyorsanız bence bunu kaçırmayın. Şöyle göstereyim fiyatını ve kodunu. Şurada şöyle çok güzel böyle burgu yün gibi biraz da keçe gibi gözüken böyle çan etekler gelmiş. Antrasit rengine bayıldım. O kadar güzel ki. İncecik bir balıkçıyla falan çok güzel olur. Hemen bir fiyatına bakalım.
Bir de şu yün bej pantolonunu çok beğeniyorum. Ee, size aslında bunun blazerını giymiştim. Onun pantolonu. Bir tek şu arkasındaki lastiği çok sevmedim ama genel olarak çok çok güzel bir parça. Yazın böyle açık renk giymeyi seviyorsanız bence bunu kaçırmayın. Şöyle göstereyim fiyatını ve kodunu. Böyle kalın çizgili, böyle çizgili lacivert böyle basicler de gelmiş. Fiyatı bin dokuz yüz, kodu bu ama çok ince böyle tamamen mevsimlik, daha merserize. Bu çantalarını çok seviyorum. Böyle hasır gibi sanki örme, sepet gibi duruyor. Bunun büyüğü falan da var. Bu en küçük boyu. Şöyle çapraz askı takabiliyorsunuz. Gerçek deri. Fiyatı üç bin yedi yüz.
Mizgin Hanım, biraz kabin alabilir misiniz?
Mesela küçük topuklu yarım botlarda şunu çok beğendim. Bu da böyle çok bol geliyor. O yüzden çok hoşuma gitti. beş bin yedi yüz lira bir fiyatı var. Buyurunuz. Şöyle krokodil desenli. Yanında bir de western buldum. Çok küçükmüş bunun topuğu yalnız. altı bin yedi yüz. Kodu da bu. Çizmelerde şunları beğeniyorum ama bir de bunun lastiksiz olanı vardı. Daha binici tarzı falan oluşu. O daha hoşuma gidiyordu ama bu da güzelmiş. Ee, ne kadarmış bakalım. altı bin dört yüz lira. Şöyle çok güzel bir deri pantolon gelmiş ama metalik. Böyle mat metalik. Normalde beğendim ama tabii burası gerçek deri olunca metalik modası da geçince gereksiz bir harcama olmuş olacak. sekiz dokuz yüz kodu da bu. Ama beğendim. Şimdi size göstermek istediğim çizmeler videosundaki birinci çizmesi bu. Gerçekten çok güzel. O gösterdiğimin yanında lastikleri vardı. Bu bayağı düz böyle. Bunun hemen bir fiyatını söyleyeceğim size. Şu an altı yedi yüz, kodu da bu. Çok nefis. Şurada gözüme çok güzel bir rengi olan yün bir yelek takıldı. Bayıldım buna. Ay, çok güzel. Nefis. Böyle jeanle de çok güzel olmuş. Yeleğin fiyatı da iki yedi yüz. Şu çizmelere aşık olduğum sanki üstten western gibi ama alttan bayağı klasik böyle küçük bir topuğu var. Sivri burun ve baldır bölümünün daha bol oluşunu çok seviyorum. yedi bin iki yüz lira bir fiyatı var. Şöyle kodunu bırakacağım. Nefis. Küçük topuklarda şunları çok seviyorum çünkü böyle hani direkt bileğinizi sardığı için bütün pantolonlarla uyumlu oluyor. O yüzden çok çok güzel. Ama bunun kodunu bulamadım maalesef. Bulursam paylaşacağım. Çok iyi. Buldum kodunu. Hemen paylaşacağım. dört bin yedi yüz liraymış. Şöyle bırak. İlk defa görüyorum herhalde böyle bir yeşil tonda bir deri montunu Massimo'nun. Onu da hemen paylaşayım. yedi dört yüz kodu bu. Farklı bir renk arıyorsanız diye fikir versin. Bir de şöyle bir üst göstereceğim ama biraz polyester gibi geldi kumaşı. Yandan falan cepli.
Rengi çok güzel ama çok sportif bir parça. Bakayım ne kadar? beş dört yüz. Bir de şöyle çizgili yelekler gelmiş. <laughs> Yelek giymeyi sevenler baksın ama bayağı kalınca bir yelek bu arada. Gömlek üstüne, balıkçı üstüne bence çok da güzel olur. Bakalım ne kadarmış. Ee, iki iki yüz lira fiyatı var. Bir de böyle küçük topuklarda eğer daha inceleri sevmiyorsanız şöyle kalınları da var. Biraz böyle küt burun. Ee, hemen bunu da bir paylaşayım. yedi bin, ay pardon dört bin yedi yüz lira. Bir de şöyle yine küçücük topuklu. Bu sezon çok fazla var Massimo'da. Yine böyle bileği tam sarmayan çok güzel bir model. Jeanlerle falan da çok güzel oluyor. Bunun fiyatına bir bakayım. beş bin yedi yüz. Bir de şöyle daha maskülen tarzda olanlar var. Bir de bunları paylaşayım. Şöyle çok, yarım bir bot. Bakayım ne kadar. beş bin iki yüz. Bu çok klasik hırkaları yine var. O kadar yumuşak, o kadar ince ki şu rengine bayıldım. Yine böyle gold düğmeli. Bunlarda da hemen bir fiyat vereyim size. iki yedi yüz. Kodu da şurada. Çok klasik ve çok güzel. Şurada cep detayı farklı olan bir süeter göstereceğim. Rengi ve tabii ki trikosu nefis. Hemen bin dokuz yüz lirada bir fiyatı var. Şurada bir de kahverengi bir kısa mont kaban gelmiş. Bu da çok güzel gözüküyor. O kadar yumuşak ki. Bakalım ne kadar? altı dört yüz lira. Çok hoş. Yine böyle yün etekler var. Rengi nefis çan. İsteyenler bunlara da bir baksın. Bunun fiyatı ne kadar? Hmm, bir dakika kodunu vereyim. Fiyatını <laughs> söyleyeceğim şimdi. Yapışmış etiket iki dokuz yüzmüş. Şöyle bir de tüylüsü gelmiş yarım botlarda. Bakayım bu ne kadar? beş bin iki yüz. Böyle süet westernler istiyorsanız Massimo'da var ama bence buradan alınmaya değmez diye düşünüyorum. Burada çünkü kim bilir kaç paradır bunlar. Bakayım. Ay bulamadım. Heh, buldum. Ee, altı bin yedi yüz gerçek süettir tabii ama yani böyle bir çabuk kirlenecek bir materyal için, bir form için gerekmez yani <laughs> kumaş için. Konuşamadım. Aa, ama bu kızılların rengi çok güzelmiş. Aşırı güzel bir renk. Bakayım ne kadar. Kız bunların etiketini nereye koyuyor bunlar? Aa, delirttiler beni. Vallahi bulamadım. Başka bir tane de buldum. beş bin iki yüz. Kodu da bu. Güzel ama. Bir de şöyle minnacık kitty topuklularda bir de şöylesi var. Rugan gibi parlak falan. Bunun da fiyatı dört bin yedi yüz liraymış. Bir dakika. Şöyle. Aa, çok güzel ama. Ay bir dakika, kod gözükmedi galiba. Bir de böyle bir bot var ama bayağı erkek modeline benziyor. Bir bakayım ne kadar buldum.
Bu da beş bin iki yüz T L. Bir de şöyle çok güzel bir kahvesi var. Siyah gibi de duruyor. Küt burun, kalın topuklu. Çok hoş. Bakayım ne kadar. Ay. yedi bin iki yüz. Çok güzelmiş bu da. Bir de şöyle minnacık bir boyda e, western topuklar var Massimo'da. Şöyle göstereyim. Ay, çarık gibi duruyor. dört bin yedi yüz lira. Şöyle çok kısacık. <laughs> Evet, ben mağaza turunu bitirdim. Massimo'yu genel olarak çok beğeniyorum. Çok da kaliteliler ama şeyi anlayamıyorum. Mesela bir hırka fiyatıyla bir kaban fiyatının aynı olmasını hiç anlamıyorum. Yani bir eşitlik, bir denge yok. Hani aynı şeye kazak da alabiliyorsunuz, bir kaban falan da alabiliyorsunuz. Ne bileyim işte yün bir kazak alabiliyorsunuz ya da aynı fiyata gömlek de alabiliyorsunuz. Hani bir dengesi olursa aslında çok güzel bir mağaza. Hani en azından kazağı gider Zara'dan alırsınız. Orada da yün kazak var. Gelir burada daha e, hani para verecekseniz hiç olmazsa kalıbı güzel bir kaban falan alırsınız. Mont alırsınız. Bana çok mantıksız geliyor. Anlamıyorum. Anlayan varsa yazsın. Öyle. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen videomu beğenip kanalıma da abone olursanız çok ama çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.